Hak edeni hak ettiği yerde bıraktım, yarı yolda bıraktı demişler. Hikayeyi itten dinleyen aslanı namert bilirmiş. Bu hayat sana hayatı zindan edenlere boyun eğecek kadar uzun bir hayat değil. Kalbi kötü olana fırsat vermemek lazım. Bazen karşına ne çıkarsa çıksın, ne ile karşılaşırsan karşılaş, hak edene hak ettiğini vermek lazım. Ya kim seni yadırgarsa yadırgasın. Kendini kötü hissettiğin yer ait olman gereken bir yer değil. Neresi olursa olsun. Babamın evi de mi? Evet, babanın evi de. 4 ay 5 ay oldu, daha yeni evlendim. Karımın yanında da mı? Kendini kötü hissediyorsan karının yanında da. Eğer bir yere kendine ait hissetmiyorsan, bir yerde sürekli küçük düşürüldüğünü hissediyorsan, bir yerde sürekli itibarsızlaştırıldığını düşünüyorsan oraya ait değilsindir. Uzaklaşmadığın sürece gün gün erir bitersin. Bu hayat, hayatı sana zehir edenlere fırsat verecek kadar uzun bir hayat değil. İnsanlar asla değişmezler. Bak sen kendini de paralasan insan değişmez abi. Ne sineği çöpten ne de arıyı çiçekten vazgeçiremez. Herkes kendi meşrebine göre hayat yaşar. Herkes.